Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün takipçilerimle elmas ödüllü vs atacağım. Seri bir şekilde hemen ilk maçımıza geçelim. Nana ve Bane. Nana alsam kırılgan olur. Bir de öldüğü zaman pasifini sayar mı acaba? Başta konuşmadığımız için ilk el Bane alalım. Sonradan anlaşmazlık çıkmasın.
En sert dalgalar bile beni bertaraf edemez.
Bunu da %7 yapalım. Hasarımız daha yüksek olsun. Acaba karşıya ne geldi? Hayda. Adama main karakteri gitti ya. Şansa bak. Yok arkadaşlar. İlk maçı kaybettik.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Ben kesemem büyük ihtimal ya. Acaba ilk item ne çıkmalıyım? Veyahut da o acaba ilk item ne çıktı?
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Can çalmasını azaltmak için Atlantis kargısı aldım.
Okyanusa varana kadar durmak yok.
Şimdiden eline sağlık. Senin de eline sağlık kardeşim. Ve maçımıza başlayalım.
Hükümdarlığım yeniden başlıyor.
Hayda.
Saldırın, yiyin, bitirin.
Gitti canın %60'ı. Daha üzerime üzerime geliyor. Gelme.
Gelgitler beni zapt edemez. Ben onlara hükmederim.
Arkadaşlar dediğim gibi adama main karakteri gitmiş ve güzel oynuyor. Eline koluna sağlık.
Benliğimi dalgalar yarattı.
Dövme ihtimalim yok. Fiske ile şuradan can alsam hiçbir faydasını görmedim. Ultimi bekliyorum. Hani belki bir şey olur diye ama birebir de kesmek mümkün değil.
Saldırın, yiyin, bitirin.
Bu çok kötü oldu ve eline koluna sağlık. 1-0. 1-0 öne geçti. Hemen ikinci maçımıza geçelim. Saber Veil. Şimdi büyük ihtimal ona da bir suikastçı, bir büyücü gitmiştir. Ve Saber benim en iyi oynadığım karakter. Veil de güzel oynuyorum ama o büyücüyü almışsa ben suikastçıyı çekip direkt skoru 1-1 yaparım. İnşallah ona böyle tankımsı bir savaşçı gitmemiştir. Direkt tekleyebileceğim bir karakter gitmiştir.
Var olduğum sürece hiçbir suç cezasız kalmayacak.
Buradan sönmeyen ateşimizi yapalım.
Bakalım karşımızda ne var? Hayda. Saber Saber. İlk ulti atan kazanır mı acaba?
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Şuradan bir 7 denizin kılıcı. 2 tane de savunma itemi almak istiyorum.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Ne olur ne olmaz.
Hepsini ez ve geç.
Birazcık fiziksel savunmamız olsun. O direkt tankımsı başlamış.
Minyonlar doldu.
Öyle tercih etmiş. Bakalım.
Mutlaka cezalandırılmalı.
Kılıçlarını kullandı. Şu anda kılıçları bittiği zaman şöyle bir oyunla
Kan. Rakip
skoru 1-1 yapıyoruz.
Daha iyisini yapabiliriz takım.
Hemen 3. maçımızdayız. Mia Cyclops. Mia'nın oyun başı hasarı yok. Kulüp modunda da yani kasılmadığı sürece bir iş yapmaz. VS'de hiçbir işimi görmez. Cyclops Mia'ya göre yani bir kademe daha önde.
Zevk sahibisin.
Cyclops almak istiyorum. Misilleme tercih edeceğim. Karşımda ne olduğunu bilmediğim için. Ve bunu %7 yapıyoruz. Ve karşımızdaki rakibimizin kahramanına bakıyoruz. Ona ne gelmiş? Zask gelmiş. Bir de kalkan girmiş. Uzaktan uzaktan beni çok rahat dövebilir. Bu hiç iyi olmadı.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
O yüzden konsantre çıkacağım. Hiç yoktan can çalmam olsun biraz.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Bakalım uzaktan uzaktan çok fazla dövebilir bizi.
Minyonlar doldu.
Canımızı yakabilir. Biraz temkinli oynayacağım.
Yıldızlar benim gözlerim.
Manasını bitirebilirsem veyahut da ultisiz bir şekilde yakalarsam kesebilirim. Ya da direkt canını azaltıp kuleye fokus yapabilirim.
Evet, Cyclops bir gök bilimcidir.
Uzaktan uzaktan dürtmeye çalışıyorum.
Acıdı. Nerede hareket, orada bereket.
Böyle pasif oynarsa direkt kulesini oynayacağım. Manadan yana sıkıntım yok. Bu
Benden kaçamazsın.
yaşamları aldığım zaman manam çoğalıyor.
Gezegen hareketleri bana büyü gücü verir.
Şu anda bana bir hasar vuramadı. Beklediğimin daha altında vurdu.
Evrensel yer çekimi gezegen etkileşimini belirler.
Ve bende konsantre var. Ultisi yok. Benim ultim döndü ama onun ultisi daha dönmez.
Benden kaçamazsın.
Çok süresi var. Uzaktan uzaktan dövmeye devam ediyorum. Açılırsa keserim. Açılmazsa kulesi gider.
Hey, ben buradayım koca bebek. Hey!
Bakalım gelecek mi?
Benden kaçamazsın.
Hala ultisi gelmemiş ki bu taraflara gelemiyor.
Hiç tek gözlü bir yakışıklı görmedin mi?
Biz de ikinci oyunumuzu kule açarak kazanmış oluyoruz.
Bir kuleyi yıktın.
Ve skor 2-1. Eline koluna sağlık. Hemen üçüncü maçımıza geçelim. Uranüs Terizla. Uranüs Terizla. İkisinde de fazla maçım yok. İkisi de çok istediğim karakter değil. Ama yani Terizla'nın bir albenisi var. Çok ani hasar vurmazsa bana can çalmamla ayakta kalabileceğimi düşünüyorum.
10 yıl esaretin ardından nihayet.
Şu anda ilk item kan kanatları mı yoksa ikinci balta mı? Bu ikisinin arasında gidip gidip geliyorum. İlhamlı san. Sıkıntı.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Misillemem var. Biz ikinci baltayla başlayalım. Ama hareket hızımız çok yavaş.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Kardeşimiz biraz can yakacak itemle başlamış. Bu benim için kötü haber. Minyonların yanında kesebileceğini düşünmüyorum.
Nesillerdir aktarılan planları kim çaldı?
Can çalmam fazla olacaktır.
Ah! İmparatorluk yerle bir olmalı.
Of, bu kadar hasarı hiç beklemiyordum.
İntikam
İlk kan.
2-2 oldu.
ölmesi gereken imparatorluktu.
Eline koluna sağlık. Bu kadar ani hasarı beklemiyordum.
Ben değil.
Hemen dördüncü maçımıza geçiyoruz.
Van Van ve Brody. Şu anda gönlümde Brody var. Brody benim daha çok işime gelir. Ama ben Van Van oynamak istiyorum. İnşallah karşıma gelen kahraman beni pişman etmez bu duruma. Van Van'ımızı kilitleyelim.
<laughs> Mutluluk her şeyden önce gelir.
Hemen şunu da %7 yapalım. Ve maçımıza başlayalım. Hayda. Adama yine main kahramanı gitmiş. Ama Van Van hareketli bir kahraman olduğu için yani çok kolay kesebileceğini düşünmüyorum.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Bakalım. Şöyle bir item dizilimimizi yapalım.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Şu anda onu görmeyi bekliyorum arkadaşlar.
Söylenene değil, gerçeğe bakın.
Burada mısın? Şöyle bir bakalım. İlk skillimin dönmesini bekliyorum.
Oklarım can yakar.
Çok güzel.
Oklarım hedef ayırmaz.
Misilleme artı flash attı. Ama canı çok az. Yaklaştığı zaman ölür.
Keşke biraz daha uzun olsaydım.
Yaklaşmazsa kulesi gider. Can toplamayı seçti ama hata yaptı.
Rakip katledildi.
Eline koluna sağlık. 3-2 oldu.
Leggin etek giydiğini hayal etsene. <laughs>
Evet arkadaşlar, hız kesmeden maçımıza geçelim. Zesk Nolan. Nolan'la fazla maçım yok. Skill'lerini fazla kavrayamadım. Zesk daha kolayıma gider ama ben Nolan almayı düşünüyorum ya. Nolan alalım.
Zevkle uzaktan uzaktan dürtmesi işte daha zevkli olabilir. Daha benim için eğlenceli olabilir ama çok daha uzamasın. Kırılgan bir kahraman almışsa direkt teklerim. Kırılgan bir kahraman almamışsa <laughs> o beni tekler.
Hiçliğin kenarından ebediyete doğru.
Fazla uzamamış olur. Ve bakalım. Beyin gelmiş ve kalkanla girmiş. Beyni ani hasarla kesemem büyük ihtimal.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Hasarım yetmez. Bekleme süresi için bu itemi aldım.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Oo.
Hepsini ez ve geç.
Beyne direkt tank başlamış.
Minyonlar doldu.
Ruhumla beslediğim başka bir dünyada.
Hasarım zaten yetmezdi. Şu anda hiç yetmez.
Tecrübe parçalandı.
Bununla birebir girecek güçte değilim. Belki kaçak göçek oynayarak minyonları itebilirim. Ya da uzaktan uzaktan hasar çıkartabilirsem
Elimin altında ama sanki asla ulaşamayacağım.
anca öyle kesebilirim. Bu seviyelerde hiçbir şekilde gücüm yetmez. Uzaktan uzaktan rahat dövebiliyor. Minyonlardan yeteneğini sektirebiliyor.
Kırıl!
Evet, oradan canlandırı da aldı. İşimiz çok zor.
Bir bilim insanı ve bir baba olarak söylüyorum ki başarısızlıktan asla korkmayın. Parçalandı.
Kalkanını da bastı. Üzerimize koşturarak geliyor. Uzaktan da iyi dövüyor.
Koordinatlar ayarlandı.
İlk kan.
Eline koluna sağlık.
Durum 3-3. Geçelim 7. maçımıza. 5 yapan kazanıyor. Nana ve Harley var. İlk başta dediğim gibi Nana'nın pasifi durumu var. Hani o sayılır mı sayılmaz mı oyun öncesi konuşmadığımız için Nana'yı almak istemiyorum. Harley'i alacağım. Karşıma inşallah bir ADC gelir ve erken biter. Diğer türlü Nana almadığım için pişman olmam inşallah.
Daha önce gördüğünüz bütün büyücüleri unutun.
Bakalım rakibimize ne gitti? Yok artık. Yok artık. Yani gerçekten mi, cidden mi? Argus mu? Şu anda yapabileceğim tek şey,
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
benim ultim onun ultisinden daha hızlı dönüyor. Bunu az çok biliyorum. Ultimle onun ultisini alırsam ve ölmeden oradan uzaklaşabilirsem
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
diğer ultimin geldiği zaman onu direkt keserim. Adalet kılıcıyla başlıyorum çünkü arkadaşımız tank çıkmayı seviyor.
Benim için büyü bir kuşun kanatları gibidir. Her gördüğüne inanmamalısın dostum.
Bakalım, evet. Yine bir tank itemi.
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi.
Şu anda karşı çimlerde galiba.
İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedin. Ha! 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 Hey, yakala! Şşt, sadece planıma sadık kal.
Ultisini almam lazım. Ultisini atmadı. Yine mi atmadı ultisini?
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder.
Şimdi attı. Tamam, çok güzel.
Düzen budur.
Ultisi boşa gitti. Hareket hızım çok yavaş. Ayakkabı çıkmadığım için.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Benim ultim gelecek. Onun ultisi yok. Beni burada beyitlemeye çalışıyor.
Hey, yakala! Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Tamam. Şöyle bir alev atışı. Ultisinin dönmesini bekliyor. Haklı olarak. Biz de onun açılmasını bekliyoruz.
Bir kart seç. Herhangi bir kart.
Bu arada ultim tekrar döner.
Tamam.
Bu aptallar hareketlerimi asla tahmin edemez.
Ultisini attı galiba. Çok emin olamadım.
Hey, yakala! Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder.
Şimdi attı. Tamam.
Düzen budur.
200 can. Gel buraya. Kaçamazsın.
İlk kan.
4-3 oldu arkadaşlar.
Rakip katledildi.
Devam ediyoruz. Rafaela ve Paquito. Yani 1 vs 1'de Rafaela alamam. Ama Paquito'yu da fazla bilmiyorum. Hasarı çok yüksek olduğunu biliyorum ama yani bu maçın da bir final görmesi lazım.
Kelebek gibi uçar, arı gibi sokarım.
İnşallah finale gideriz. Dairot gelmiş. Beni kesebileceğini düşünmüyorum ama kesmesini istiyorum. Çünkü bu maç bir finali hak ediyor.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Arkadaşımız çok güzel oynuyor. Eline koluna sağlık.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Umudun bittiği yerde yumruklarım çarpışır.
Hasarımız çok yüksek arkadaşlar. Hani bir o ulti attığı zaman flash'la doşladığım an
Unutma, korkularından çok daha güçlü. İşte knockout.
yapabileceği fazla bir şey yok. Ama
Her hareketi tahmin et.
failledi. Yaşamımı almayacağım.
İlk kan.
İyi bir dövüştü.
Eline koluna sağlık. Büyük finale hoş geldiniz. Hemen final etabına geçiyoruz. Zesk ve Minstar. Arkadaşlar Zesk alıp uzaktan uzaktan dürtmek istemiyorum. Oyunun böyle seyir zevki düşmesin diye.
Mızrağım düşman kanıyla şereflenecek.
Minstar alacağım.
Hiç yoktan kuleye çekerim, işte ulti atarım, bir şeyler yaparım. Biraz daha izlemesi zevkli olur. Karşımızda ne var? Karşımızda Alpa var. Şimdiden arkadaşımın eline koluna sağlık. Alpa'yı 1 vs 1'de kulüp modunda ve item almadan, yani sadece bir itemle hayatta kesemem.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Kesmem imkansız.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Etkileyici.
Hepsini ez ve geç.
Çok böyle aman aman çok büyük bir hata yapsa
Minyonlar doldu.
Işığa doğru.
anca öyle keserim ki arkadaşımızın seviyesi öyle aman aman hata yapacak bir seviye değil. Şimdiden eline koluna sağlık.
Arkamda durun.
Benim yapabileceğim tek şey koridoru kendi tarafımda birazdan donduracağım. Hani bana yaklaşmasını sağlayacağım.
Zaferimiz yakındır.
Ondan sonra kule altına çekebilirsem ne ala. Başka çaremin olduğunu düşünmüyorum. Koridorun biraz daha benden tarafa gelmesini istiyorum. Alpa'yı çekebilmek için. Bekliyorum. O da bunun farkında. Şöyle bir deniyoruz.
Herkes silah başına.
Hasarımız iyi ama yani karşımızda Alpa. Tek bir skill ile canını fullleyebiliyor. Ve yine yaşamı aldı.
Bir kral ancak adalet ve sevgiyle yönettiği zaman.
Tekrar bekleyeceğim. Hem ultimin dönmesini bekleyeceğim. Hem de biraz daha yaklaşmasını bekleyeceğim. Şöyle bir akıl oyunu yapsak hiçbir şey çıkmıyor.
Geri çekilmek yok.
Tekrar aşağıdan yaşam aldı. Yine canını fullledi. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Son kez ultimi bekleyeceğim. Ultimle bir şey yapmaya çalışacağım. Olursa olur. Olmazsa zaten kesebilme ihtimalim yoktu.
İstilacı. Gebereceksin.
Ve kesemeyeceğim yani. Ultim geldi. Keşke flash'ım olsaydı orada.
Arkamda çağrıma kulak verin. Ha!
Arkadaşlar adam kendi ultimden
Emirlerime itaat edin.
benden daha fazla hasar vurarak çıkabiliyor. Ve benden daha çok canı olarak çıkabiliyor. Ve burada büyük ihtimal saldırsaydı kesebilirdi ama o biraz daha garantiye gitti.
Bir krallığın bel kemiğidir.
Yukarıdaki yaşamı da aldı.
Evet. Haklı olarak açılmamı bekliyor.
Boşa direniyorsun.
Eline koluna sağlık arkadaşımızın.
Krallığım için ufak bir bedel.
5-4 kazandı.
Kuleniz saldırı altında.
Gayet güzel oynadı. Helali hoş olsun. Vs atmak isteyen olursa arkadaşlar, kanalın topluluk sayfasında bir gönderi var. Vs ile alakalı. Onun altına ID numaranızı yazmanız lazım. Ben sizi oyundan eklerim. Ve bir müsait bir zaman oluştururuz. Ve o zaman da VS'mizi atabiliriz. Bilginiz olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Benim için çok önemli. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek üzere.